Geçtiğimiz haftalarda James Webb Uzay Teleskobu Tarantula bulutsusunu fotoğraflamıştı ve bu fotoğraf internette epeyce bir paylaşıldı. Açık konuşmak gerekirse bu fotoğraf benim bugüne kadar gördüğüm en güzel James Webb Uzay Teleskobu fotoğrafı bile olabilir. Fotoğraftaki detaylara az sonra geleceğiz ama bu bulutsunun James Webb Uzay Teleskobu tarafından fotoğraflanmak üzere seçilmesinin özel bir sebebi var. Tarantula bulutsusu henüz yeni oluşmuş sıcak ve yüksek kütleli yıldızların yaydığı iyonize gazların hakim olduğu bir bölge. Astronomide bu tür bölgelere H2 bölgesi adı veriliyor ve iyonizasyon sebebiyle bu bulutsular ciddi anlamda parlaklar. Örneğin Türkiye'den kış aylarında küçük bir teleskopla, hatta dürbünle bile görülebilen Orion yani avcı bulutsusu H2 tipi bulutsulara bir örnek. H2 bulutsularının astronomi çalışmaları için çok büyük bir önemi var. Çünkü bu bulutsular yıldız oluşumlarını incelemek üzere en uygun bölgeler. Ancak Tarantula bulutsusunun ayrıldığı bir önemli nokta daha var. Tarantula bulutsusu bize evrenin 2 ila 3 milyar yıl yaşındaki halini simüle etmemizi sağlıyor. Ama bunu yanlış anlamayın. Bu kez bu bulutsu X ışık yılı uzaklıkta, o yüzden onun şu kadar yıl önceki halini görüyoruz klişesinden bahsetmiyoruz. Bu defa durum farklı. Çünkü Tarantula bulutsusu milyarlarca ışık yılı değil, bize sadece 160 bin ışık yılı uzaklıkta. Yani bulutsunun en fazla 160 bin yıl önceki halini görebiliriz ki bu evrenin neredeyse şimdiki anına denk geliyor. Dolayısıyla buradaki asıl mesele uzaklık değil, buradaki yıldızların kimyasal kompozisyonları. Çünkü Tarantula'daki yıldızların kimyasal kompozisyonları evrenin henüz 2 ila 3 milyar yıl yaşındaki yıldızlarınkine çok benziyor. Evren tarihinde kozmik öğle olarak tanımlanan bu dönemde oluşan galaksiler şu an sahip oldukları kütlenin yaklaşık yarısını oluşturmuşlardı. Yani kozmik öğle dönemindeki yıldız oluşumu evren tarihindeki başka bir zaman dilimine kıyasla çok daha hızlı gerçekleşmiş. İşte bu nedenle Tarantula bulutsusu gibi genç ve sıcak yıldızların bol miktarda bulunduğu ve milyonlarca yıldız oluşumunun aktif olarak devam ettiği bir bölgeye odaklanmak bir nevi zamanda geçmişe gidip evrenin kozmik öğlesindeki yıldız oluşum dinamiklerini izlemek anlamına geliyor. Üstelik Tarantula bulutsusunun buradaki avantajı bize çok yakın olmasıyla birlikte çok büyük bir genişliğe sahip olması.
Tarantula bulutsusu bize yaklaşık 160 bin ışık yılı uzaklıkta Büyük Macellan Bulutu galaksisinde yer alıyor. Güney yarımküre göğünde çıplak gözle bile görülebilen Büyük Macellan Bulutu aslında Samanyolu galaksisinin de dahil olduğu yerel grup adı verilen galaksi kümesinin bir üyesi. Yani burası dünyaya oldukça yakın olmakla birlikte en büyük ve en parlak yıldız oluşum bölgelerinden biri. Tarantula, James Webb Uzay Teleskobu'nun bugüne kadar fotoğrafladığı diğer objelere kıyasla çok daha yakın olduğu için bulutsunun 340 ışık yıllık bir kısmı fotoğraflanabildi. Yani esasen 600 ışık yılı genişliğindeki Tarantula az önce bahsettiğimiz 30 ışık yılı genişliğindeki Orion bulutsusundan çok daha büyük. İşte bu muazzam genişlikle birlikte bulutsunun bize olan yakınlığı, parlaklığı ve James Webb'in ışık toplama kabiliyeti birleştiğinde ortaya inanılmaz detaylı ve yüksek çözünürlüklü bir fotoğraf çıkıyor. Aslında fotoğrafın tam hali 14.557'ye 8418 pikselden oluşuyor. Böyle bir fotoğrafı yakınlaştırma yapmadan maksimum çözünürlükte görmek için devasa ekranlara ihtiyacımız olurdu. Bu yüzden fotoğrafın tam halini açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Tıklayarak mutlaka kendiniz de inceleyin. Fotoğrafa baktığımızda en çok dikkatimizi çeken bölge merkezdeki dev boşluk oluyor. Bu boşluktan merkezin hafif sağında gördüğümüz yıldız kümesi sorumlu. NGC 2070 bölgesi astronomide süper yıldız kümesi olarak isimlendirilmiş. Çünkü buradaki yıldızlar diğer yıldız kümelerine kıyasla çok daha parlak ve çok daha yüksek kütleli yıldızlardan oluşuyor. Öyle ki bu süper yıldız kümesinin içinde yer alan R136 yıldız topluluğu evrende bildiğimiz en yüksek kütleli yıldızların olduğu yer. Nitekim bu yıldızların arasındaki R136A1 yıldızı Güneş'ten 200 kat daha yüksek kütleli olmasıyla keşfettiğimiz en yüksek kütleli yıldız olma unvanını taşıyor. Bu yıldız kümesi bölgesi 16 ışık yılıyla Tarantula bulutsusunun tümüne kıyasla küçük bir yer kaplasa da R136A1 gibi çok parlak, dolayısıyla çok yüksek enerjili yıldızlar yaydıkları ultraviyole ışınlarla etraflarındaki gaz ve tozları da şekillendiriyor. Ultraviyole ışınların yanı sıra bulutsunun bu şekli almasının bir sebebi daha var. Gördüğümüz bu yıldızlar astronomide Wolf-Rayet tipi yıldızlar olarak sınıflandırılıyor. Bu tip yıldızlar çok yüksek kütleli olmalarına rağmen yıldız evrimini neredeyse tamamlamış bir aşamada oldukları için aynı zamanda çok hızlı biçimde kütle de kaybederek yıldız rüzgarları yaratıyorlar. İşte yarattıkları yıldız rüzgarları Tarantula bulutsusundaki gazları harekete geçiriyor. Üstelik Wolf-Rayet yıldızları yıldız rüzgarları aracılığıyla etrafa bol miktarda kütle aktardıklarından yeni yıldız oluşumları için bir nevi katalizör görevi görüyor.
Daha önceki videolarımızda ışığın orta kızılötesi dalga boyunun yıldızlardan daha çok gaz ve tozların parıltısını öne çıkardığını anlatmıştık. İşte aynı bölgeye Webb'in orta kızılötesi kamerasıyla baktığımızda yıldız kümelerini ve yıldızları neredeyse göremiyoruz. Bu defa gaz ve tozlar parıldamaya başlıyor. Bu fotoğrafta gördüğümüz tozlar aslında polisiklik aromatik hidrokarbon ya da kısaca PAH adı verilen karbon bazlı moleküllerden oluşuyor. Dolayısıyla bu tozlar esasen karbon bakımından zengin kırmızı süperdev yıldızların ölümü sonucu üretiliyor. Üstelik bu görüntüyü dikkatlice inceleyecek olursak gaz ve tozların birçok bölgede topaklandığını fark edebilirsiniz. İşte bu bölgeler ön yıldızların, yani doğmakta olan yıldızların bulunduğu yerler. Buralarda toplanmış kütleler milyon yıllar içinde etraflarındaki gaz ve tozu daha fazla tüketerek çekirdeklerinin daha fazla sıkışmasına yol açacak. Bu süreç nihayetinde ön yıldızların çekirdeklerinde hidrojeni helyuma dönüştürecek kadar ısınmasına yol açacak ve artık enerji üretebilen gerçek yıldızlar olarak bulutsudaki yerlerini almış olacaklar. Diğer bir deyişle bu fotoğrafa bakarak ölen yıldızların kalıntılarından yeni yıldızların nasıl doğduğuna kendi gözlerimizle şahit olmuş oluyoruz. Üstelik Webb teleskobu bu yıldız doğum bölgelerinden birine özellikle odaklandı ve bir hipotezi de test etmeye çalıştı. Ön yıldızlar gerçek bir yıldız olmaya yaklaştıklarında, yani çekirdeklerindeki nükleer füzyon süreci başlamaya yakın zamanlarda güçlü yıldız rüzgarları üretebilirler. Bu yıldız rüzgarları etraflarındaki gaz ve tozu iterek balon benzeri bir yapının oluşmasına neden olur. İşte Tarantula bulutsusundaki bu bölgenin şeklinin de bundan kaynaklandığı, yani buradaki yıldızın nükleer füzyonu başlatmaya yakın bir evrede olmasından kaynaklandığı düşünülüyordu. Ancak Webb bu hipotezi test etmek için bölgenin fotoğrafını farklı dalga boylarında çekti. Bölgede mavi renkle görülen atomik hidrojenin yıldızın etrafını çevrelediğini fark edebiliyoruz. Atomik hidrojenin bu yıldız tarafından dışarı doğru itilmesi, bu yıldızın çekirdeğindeki nükleer füzyonu başlatmaya yakın olduğuna dair bir kanıt değil. Çünkü atomik hidrojen evrendeki en hafif element. Üstelik ön yıldızın çevresinin yeşil renkle gösterilen moleküler hidrojen ve kırmızı renkte gösterilen hidrokarbon tozuyla dolu olduğunu görebiliyoruz. Yani eğer gerçekten bu ön yıldız önceden düşünüldüğü gibi etrafındaki gaz ve tozu aktif olarak tüketen bir aşamada olsaydı, yalnızca atomik hidrojenin değil, moleküler hidrojen ve hidrokarbon tozunun da itilmesi gerekirdi. Bu durumda örneğin hidrokarbon tozunun atomik hidrojenden farklı bir uzaklıkta olduğunu görmemiz gerekirdi. Çünkü az önce söylediğimiz gibi atomik hidrojen evrendeki en hafif element olduğu için diğer maddelerin de atomik hidrojenle aynı uzaklıkta olması hipotezi yanlışlıyor.
Nitekim Webb'in çektiği fotoğraflarda her üç maddenin de yıldıza aynı uzaklıkta olduğunu görüyoruz. Kısacası James Webb gözlemleri sayesinde tam tersine bu yıldızın etrafındaki gaz ve tozu henüz yeni toplamaya başlamış, düşünüldüğünden çok daha genç bir ön yıldız olduğunu ortaya çıkardı. Bu da bu balon benzeri yapının ön yıldızın yıldız olmaya yakın bir evrede bulunmasıyla alakalı olmadığını gösteriyor. Diğer bir deyişle burada gördüğümüz balon benzeri yapı aslında yıldızın etrafındaki gaz ve tozlardan oluşan bir yıldız kozası. İşte James Webb'in farklı dalga boylarını görme yetisi ve yüksek çözünürlüğü bunun gibi hipotezleri test etmemizi sağlamakla birlikte evrenin erken aşamalarında neler olduğunu daha iyi anlamamızı sağlıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.